Eüple Matematiğe Doğru kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki bin yirmi beş T Y T beşinci soruyu çözeceğiz. A, B ve C pozitif gerçel sayılar olmak üzere gösteriminin A çarpı B artı C değeri sayısına eşittir. Olduğuna göre x kaçtır? Yapalım işlemi. sekiz çarpı yedi artı altı eksi altı çarpı beş artı dört eşitmiş x çarpı x artı x iki x yazalım. sekiz çarpı on üç, burası on üç oluyor, yüz dört yapar. Eksi altı çarpı dokuz elli dört yapar. O da eşitmiş x ile iki x çarparsak iki x kare olur. Burada kalan elli. İşleme şuradan devam edelim. elli eşittir iki x kare. Her tarafı ikiye bölersek x kare eşittir yirmi beş. Karekök içine alırsak x buradan beş gelir. Cevabımız Edirne.